Selamun Aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun.
Sabah erkenden kalktım. Şöyle güzel pirinçli tavuk çorbası yaptım. Daha yeni söndürdüm ocağı, kapattım. Burada birazcık dinlensin. Şuraya kuru fasulye koydum. Çayımı demledim. Şuraya et koydum. Et bir haşlansın. Kuru fasulyenin içine koyacağım. Şunu şöyle örttüm, buharlansın. Şurada yumurtalar. Şuraya çay doldurdum. Şu da arkadaşlar çaydan aktı. Şuranın görüntüsüne kusura bakmayın. Kahvaltı hazırlığındayız. Şurada sucuk hazırladık. Burada İbrahim Bey. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Elhamdülillah. Sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, amin cümlemize, cemi cümlemize.
Rabbim şükrünü artırsın.
Şöyle soframızı hazırladık. Bugün hep videomda söylüyordum ya arkadaşlar, biraz sesim kötü olabilir. Sabah esasında erken de değil arkadaşlar, saat 2'ye geliyor. Yok 1'e mi geliyor?
Evet.
Hep diyordum ya 6 sandalyemiz var, 5'i dolu oluyordu. Bugün 6.'sı da doluyor. Allah'ın izniyle damadımız geliyor. Tabaklarımız 6. Hep 5 kullanıyorduk. Bugün 6.
Aynen. Hepsine ben 5-5 koydum bugün.
Şöyle oturma odamı toparladım. Sabah erkenden kalktım. Şu örtülerimi de yıkamıştım. Onları serdim, düzenledim. Buraları toparladım. Şimdi bekliyoruz. Neyi? Damadı bekliyoruz arkadaşlar. İbo, aman İbo değil, İlknur, Hüseyin, Ömer eniştelerini almaya gittiler.
Ömer.
İlknur kocasını. Çocuklar da enişteyi almaya gitti.
Aynen.
Onu bekliyorlar. Ben de bu masayı bir paylaşayım dedim sizinle. Çünkü biliyorsunuz sürekli videolarımda söylüyordum.
Ha. Ya.
Damat geldi, gelecek, geldi, gelecek.
Geliyordu, geldi.
Aynen.
Geldi, geldi, geldi.
Şimdi geldi arkadaşlar. Uçağın inmesine az bir vakit kaldı değil mi?
Uçak indi. Tek kendisi çıkmadı oğlan.
Telefon kim?
Efendim oğlum.
Çocuklar arkadaşlar.
Ah, geldi mi? Okay, oğlum, wir sind sechs, wenn jeder drei, das sind zwei, kaufen wir 15 Stück, 18 Stück, so 15 Stück, 18. Nein, ihr könnt kaufen, wo ihr wollt. Wenn ihr Chancen seid, dann könnt ihr Schnittbrötchen kaufen. Tamam, girin bir yerlerden alın, was ihr auch mal findet. Hadi Allah'a emanet olun. Tschüss. Gelmiş damat.
Aldı mı? Aldılar mı?
Ha, çıktık diyor, ekmek almaya gidecekler şimdi.
Ay canlarım benim. Hadi arkadaşlar.
Hayırlısı Allah'tan bakalım.
İlknur'umun bizim gözümüz aydın. Tabii ki sizlerin de gözü aydın. Hep bizim gibi sizler de seviniyordunuz. Emine ben de çok sevindim. Çok mutlu oldum diye.
Aynen. Bugün onu düşünüyordum.
Hı.
Çok şükür Rabbimiz var her zaman.
Tabii ki.
Rabbim kendisini başkasına muhtaç etmesin.
Amin.
Ya bir büyük olarak düşünüyorum. Kendi annem babam geldi aklıma. Başkaları geldi aklıma. Büyük olarak mesela annenin babanın her zaman bir sorumluluğu vardır, görevi vardır.
Sorumluluğu.
Evet. Ne oldu şimdi? 5 kişiye ben bir sorumluluğum vardı.
Şimdi 6.
6 kişi oldu.
Yedincisi de gelecek.
İnşallah, inşallah.
Bekle. <laughs> Sırayla.
7-8 diye inşallah gittikçe çoğalırız.
İnşallah.
İnşallah. Hayırlısıyla inşallah gelin adaylarımız da çıkar.
İnşallah.
İnşallah gelinlerimiz de gelir oturur bu sofrada.
O artık sürpriz arkadaşlar.
Aynen.
O sürprizi de inşallah zamanı sırası gelince sizinle paylaşacağım.
Aynen. Dediğim gibi inşallah ufak çekirdek ailemizi gittikçe büyütürüz.
Sizler sayesinde zaten büyümüştük.
Yani
Ama şimdi evin içerisinde büyütüyoruz.
cidden de böyle düşünüyorum. Biliyorsunuz ben burada doğma büyümeyim.
Hı hı.
Çocukluğumdan tutun yani büyüdüğüm parkları, gezdiğim o parkları, oynadığım yerler hepsi böyle hala gözümün önünde, hatta geziyorum, görüyorum.
Hı hı.
Ne ara büyüdüm ki ne? Bu yaşa geldim.
Hı.
Ne bileyim çoluk çocuk sahibi olduk, damat sahibi olduk. Rabbim inşallah gelin torun sahipleri de eder bizi.
Amin.
Yani vakit su gibi gibi açıp akıp gidiyor.
Darısı tüm bekleyenlerin başına. Evet. Rabbim herkese de kayınbabalığı, kayınvalideliği nasip etsin. Güzel bir duygu. Nine olmayı, babaanne, anneanne olmayı nasip etsin inşallah.
Amin.
Güzel duygular arkadaşlar. Böyle yani. Aferin İbo.
Korktum.
<laughs> Biz İbo'yla beraber gitmedik. Biz dedik hani kahvaltıyı hazırlayalım işte şöyle zeytin, peynir, domates onları koyalım dedik.
Aynen, gençler gidip gelsin.
Şimdi onları bekliyoruz. İlknur çok heyecanlıydı arkadaşlar. Dün gece Emre ile, zaten Emre 2 gecedir uyumuyor.
Bir de o üstelik çocuğun telefonu kırıldı dün gece.
Evet, aynen öyle. İşte hep aksilikler üst üste geldi ama evet yani çok zor.
Gece 11'de telefon kırıldı.
8 ay, evet siz diyorsunuz 8 ay uzun bir süre değil. Çok yıllar bekleyenler var diyorsunuz. Çok haklısınız arkadaşlar. Hak veriyorum sizlere ama 8 ayda az bir süre değil. Hani sevenler yeni evliydi mesela İlknur. Bir iki haftalık gelindi ve o buraya gelmişti. Yani ama sonunda ne oldu? Yine Rabbim onları kavuşturdu.
Kavuştular çok şükür.
Rabbime binlerce şükürler olsun. Uçağın içine giresiye kadar arkadaşlar Emre, İlknur sürekli telefondaydı. Dün gece zaten hiç uyumamışlar.
Zaten dedim nöbet tutacak şimdi bunlar, uyumayacaklar.
Evet. <laughs> Hiç uyumamışlar ve sabaha kadar hep görüntülü konuştular uçağa pinesiye kadar.
Ya abi ikisinde de bir heyecan var.
Evet.
Bir şey var yani böyle.
Hem kavuşma sevinci var, hem ülke değiştiriyor, heyecan, korku, stres hepsi bir arada biliyor musunuz arkadaşlar?
Heyecan var.
Güzel duygular.
Hayırlısı.
Elhamdülillah. Camlar örtük gibi, direkt camlara bakıyorsun da.
Mutfak açıksa ceyran yapmasını istemedi, elektrik yapmasını istemedi.
Mutfak açık, evet, biraz hava alsın dedim. Böyle yani arkadaşlar. Neyse biz muhabbetimizi burada keselim. Birazcık da damadım gelince, oğlum gelince işte açayım kamerayı. Eğer ki görünmek isterlerse bir şey yapamam. Yine bir yerlerde onları
Aynen, belki İlknur gözükmek istemez de oğlanlar yani. Oğlan dediklerim damadım da içinde oğlanlarım diyorum.
belki onları hani alabilirim. Bilmiyorum.
Aynen.
Bakalım zaman neyi gösterecek arkadaşlar. İlerleyen vakitlerde sizler için bir saniye sonra, bizler için belki saatler sonra tekrardan görüşelim, buluşalım arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Şimdiden iyi seyirler.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Video bitmedi.
Öyle mi? Bitmemiş ya. O zaman gene görüşmek üzere o zaman.
Allah senin. <laughs> Video bitmedi. Çocuklar damat gelince sofrada yine açarım.
He. Tamam. Tamam o zaman.
Gizli çekim mi yapsam acaba?
Yok canım.
Yapmayayım değil mi gizli çekim?
Nein, nein.
Nein, olmaz öyle.
O zaman.
Kötü kayınvalide olmak istemiyorum.
O zaman ikinci bölümde mi gidiyoruz? Yok.
Yok, hayır.
Hiçbir şey demiyoruz.
Bunu devam ettiriyoruz arkadaşlar.
Evet, devamını bekleyin işte daha.
İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Sonuna geldik. Bugünün sonuna geldik. Damadımız
Bu
Evet.
geldi.
sürenin sonuna geldik.
Bu sürenin sonuna geldik.
Evet. Üçüncü oğlumuz geldi evimize.
Evet.
Çok şükür.
Şöyle yerimizi aldık.
Sağ salim.
Masamız doldu çok şükür. Şimdi ufak ufak kahvaltımızı yapıyoruz. Hoş geldin oğlum Emre.
Hoş geldin oğlum Emre. <laughs> Kötü anda yakaladık ağzını.
Heyecanlandım.
Tam bir yudum ekmek attı çocuk.
Evet, ben biraz acele ettim. Nasıldı İlknur? Nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Değil mi?
Bir yandan korktum ya.
Kavuşmak. Niye?
Niye?
Bilmiyorum, kontrolde bir sorun yani.
Ha, ben tanıyorum onları. Ben döverim onları.
Hoş geldin Emre oğlum.
Hoş bulduk anne.
Ne yaptın? Nasıl geçti yolculuk?
Bütün takip.
Yolculuk güzeldi anne, süperdi. Çok iyi geçti.
Ha, maşallah.
Değişik geldi ama değil mi burası sana?
Hem de çok.
Evet. Neyse hadi kahvaltını yap, sonra gene konuşuruz.
Aynen. Fazla sıkmayalım şimdi.
Aynen. Evet, kahvaltılar yapıldı arkadaşlar. Şimdi ben mutfağa girdim. Zaten az kalmış. İlknur bulaşıkları yıkadı. Makineye doldurdu daha doğrusu. Sofrayı da topladı kızım.
Ja, man sieht doch genauso schlimm aus.
Damat birazcık içeri geçti arkadaşlar. Git uzan oğlum dedik çünkü.
İkimiz de gece 2'den yok. O Türkiye saati 2, ben gece 12'den beri yatmıyorum.
Evet. Şu mutfağın kapısını örtsene kızım.
Aşkım araba yıkamaya.
Ups.
Tamam, güle güle.
Das war vallahi Wind.
Soll ich?
Valla.
Güle güle, yolunuz açık olsun.
Yıkayım mı diyor.
Yıka yıka sen nasıl istiyorsan İbo. Damat hiç uyumadı arkadaşlar. Anlattım ya İlknur'la beraber. Bir de uçağa pinesiye kadar İlknur hep canlı konuşma yaptı Emre ile.
Görüntülü.
Evet, görüntülü.
Yani her şeyi anlattım, söyledim.
Evet. Biraz.
Aksine de telefonu bozuldu, şarj etmiyor. Telefonu durmadan kapanıyor. Sonra dedim Allah'ım bu da bir sınavdır.
Tabii.
Son sınavımız bu olsun. Sen bu sınavı güzelleştir, bu sınavı kolaylaştır.
Evet.
Öyle şükrettikten sonra, Allah'a hamdolsun dedikten sonra telefonu da kendine geldi.
Çok şükür. Her şey cidden sınav İlknur.
Çünkü gerçekten o an ikimiz de böyle çıldırdık. Nasıl olacak, nasıl gidecek, haberleşemiyoruz. O da bilmiyor nereye gidecek.
Evet.
Bir de bilet telefonda online check-in yaptık.
Ya.
Ama her şeyi başardık.
Evet, şükür.
Allah'ın izniyle.
Aynen öyle. Çok şükür. Dur kızım, ben de elimi yıkayayım.
Bakalım.
Gerisi gelmek isteyenlerin başına.
Amin.
Rabbim yar ve yardımcıları olsun.
Çok zor bir dönem. Ama isteyenler yapar.
Aynen.
Sadece sabır gerekiyor ve birbirine insan gerçekten sabretmeli, beklemeli.
Sabır. Sabır. Evet. Sabrın sonu selamettir. Aynen öyle kızım. İlknur bıçakları yıkadı. Ben çorba yapmıştım arkadaşlar. Eşim dedi çorbayı koyma, yenilmez. Valla yumurta kahvaltı iyi oldu.
Haklıydı. <laughs>
Yetti yani. Çorbayı da tüketiriz akşama. Yine de ben demiştim etli kuru fasulye koydum ocağa. Evim yemeksiz olmasın. Zaten çok şükür evim yemeksiz değil arkadaşlar. İlla ki bir kapta olsa yemeğim var. Yemeksiz olmuyor. Hı. Şimdi kuru fasulyemi de kavurayım.
Fasulye.
Ha?
Fasulye.
Ya. Turşumuz da var. Belki birazcık lahana salatası mı yapsak İlknur? Beyaz lahana, kırmızı lahana.
Yaparım.
Onlar da tüketilsin.
Ben gezeceğim.
Gerçi bugün İlknur gezmeye çıkacak.
<laughs> Yani biz dışarıda da yeriz gerçi de. Ev yemeği tabii ki yani evde bir sürü insan var şimdi.
Ama olsun. Tabii ki. Dışarıdan eve gene yersiniz dışarıda da eve gelince de acıkırsınız.
Tamam ben kaçtım. Güle güle.
Güle güle. Allah'a emanet ol. Şunu hemen kavurayım arkadaşlar. Salça da kameranın arkasında kaldı ya. Heh, tamam, buzdolabını açabildim. Bunun yanına bir pilav yaparız. Salata, turşu. Çok şükür. Şöyle. Kapağını da kapatalım. Salçanı. Kırmızı biber de atmak istiyorum ama dediğim gibi kamera önünde. Şöyle alayım sizi. Birazcık da tuz alayım. Aklıma vallahi bu yemek geldi arkadaşlar. Dedim hemen bunu koyayım, hem çabuk olur. Heh. Sofradan kalktık, çay yudumlayayım. 2 bardak içtim ama dedim bir de yemek yaparken yudumlayayım çayımı. Emre hala şey arkadaşlar, böyle etrafa bakıyor. Havaalanında indiğinde arabayla gidip aldı ya çocukların. Öyle camdan dışarıyı <laughs> seyrediyor arkadaşlar. Görüntülü aramıştım FaceTime'da.
Ben oturmaya gidiyorum.
Araba yıkamaya mı? He? Tam da dışarısı zaten soğuk. Neyse gidin bir su dökün arabaya. Yağışlı arkadaşlar. 3-4 gün önce bir kar yağışı olmuştu. Şimdi çamura dönüştü. Ama gene bir gidip yıkasınlar. Şu fasulyemi de güzelce kavurayım. Sabah hemen et de çıkarmıştım. Yanına bir pilav, bir şeyler illaki yaparız. Çaydanlığımda sıcak su vardı benim. Tuzu da attım. Tamam.
Şimdi İlknur damat biraz dinlensin. İlknur diye anne dışarı çıkalım. Bir iki alışveriş yapacaklar. Giysi alışverişi falan. Bir iki ihtiyaçlarını alsınlar. Takılsınlar. Ömer'le Hüseyin de gitmek istiyor ya, bakalım. Öyle takılacaklar. Yemeğim de tamam. Ben de videomu kapatayım arkadaşlar. Beni ve bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videomu destek amaçlı paylaşmayı unutmayalım. Sosyal medyalarınızda, WhatsApp gruplarınızda. Beğeni bırakalım arkadaşlar. Video içeriği hakkında yorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.